Selam dostlar. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu evimizde pompalı tüfeğimizi nasıl muhafaza ederiz? Ya da herhangi bir saldırı durumunda tüfeği nasıl muhafaza etmek lazım? Tehdit alırsak işte vesaire. Bununla alakalı bir içerik çekmek istiyorum. Dostlar, birçoğumuzun evinde pompalı tüfek var. Ama saklama koşullarımız öyle farklı ki yani birçoğu mermiye ulaşana kadar saatler geçer gibi bir şey yani. Ama eğer herhangi bir tehdit altındaysanız ya da herhangi bir sıkıntılı durum yaşıyorsanız size tavsiyem tüfeği benim dediğim gibi ya da bu şekilde bulundurmak elzemdir. Onu anlatmak isterim. Evet arkadaşlar, konuya dönüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde tüfeklerin bu yanlarında hızlı mermi doldurmak için ya da efendime söyleyeyim farklı böyle bir şeyler yapıyorlar. Buradan mermileri hızlı acil doldurma için kullanıyorlar ama ben bu tüfeğe kıyamadığım için herhangi bir delme, yapıştırma vesaire yapmayacağım için ben daha farklı bir şey kullanıyorum. Ben birçoğumuz bilir bunu. Eski nesil fişeklik. Yani bu da bana babamdan kaldı. Benim evimde böyle bir şey var. Bununla ilgili daha önce videosunu çekmiştim. Onun da linkini şuraya bir yere bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, plastik 9'lu buckshot sıralamada. İkinci sırada 50 gram saçmalarım var. Çok kuvvetli. Üçüncü sırada normal 9'lu buckshot. Ondan sonrası zaten tek kurşun. Çok da bu saatten sonra hesap yapmazsınız. Yani işte bu sıralamada tek kurşuna kadar geldiyse olay çatışıyorsunuz demektir. Mühimmat ayrımı yapmazsınız. Bende böyle bir sıralama var. Ben bunu kullanıyorum. Ha, bunun için farklı yelekler var. Efendime söyleyeyim silahların üzerine takılan aparatlar var. Onları da kullanabilirsiniz. Benim elimdeki bu. Bu da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Evet dostlar, şimdi konuya dönelim. Şimdi pompalı tüfeğimiz normalde kapalı. Gördüğünüz gibi. Birçoğumuz böyle taşıyor. Ama benim tavsiyem silahınızı böyle taşıyın. Şöyle yarım. Gördüğünüz gibi. Bu da neden? Bakın söyleyeceğim. Herhangi bir saldırı durumunda ne yaptınız? Şuradan çıkartayım. Boru şarjörü mermiyi sürdünüz. Kurdunuz. Zaman kaybettiniz. Ama Şu şekilde yaparsanız mesela herhangi bir saldırı durumu var arkadaşlar. O an mesela ben de bu şekilde yelekte. Siz bunu başka bir yere de koyabilirsiniz. Yapacağınızı söyleyeyim. Tüfeğinizi şu şekilde bulundurursanız bakın böyle yarım. Bununla ilgili de bu pompa haznesinin içinde yay olanları var. Hani daha çabuk kursun diye. Onları çok tavsiye etmiyorum. Yapmanız gereken çok basit. Ben önce kulaklığımı takayım. Kulaklarım zarar görmesin. Şöyle. Bakın. Tüfek kurulu. Normalde böyle bulundurun. Böyle yarım. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Saldırgan kapıya dayandı. Çok basit. Silahınız zaten. Mesela arkadaşlar şimdi tüfeğin böyle bir yerde duruyor. Aynı benim yaptığım şekilde. Aldın. Kurdun. Hedef iptal. Ne kadar sürdü? Maksimum 2 saniye. Ama diğer türlü tüfek kurulu. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Kurdun. Attın. Zaman kaybettin. Size tavsiyem silahınızı mutlaka ve mutlaka yarım dolduruş vaziyetinde tutun. Yani şöyle. Bakın. Bu yandan alan tüfekler için bu sistem çok daha basit. Bu çalışma prensibi. Şimdi benim tüfeğim mekanizma alttan aldığı için aykırı. Benimkinde böyle yapıyorsun. Koydun, patlattın. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi tüfek böyle. Alıyoruz. Gördüğünüz gibi patlatıyoruz. Yani size tavsiyem tüfeklerinizi böyle yarım dolduruş vaziyetinde bırakın. Herhangi bir durumda kullanmak için şu şekilde mermiyi sürdünüz, attınız, patladı. Dolayısıyla dostlar ondan sonra patlattıktan sonra mesela ilk mermiyi patlattınız, zaman kazanırsınız. Mermi sürersiniz, tekrar sürersiniz, patlatırsınız. Ama bütün meselemiz ilk mermiyi namludan ne kadar hızlı çıkartırsak tabiri caizse maça 1-0 önde başlarız. Size önerim tüfeklerinizi böyle yarım bırakın. Herhangi bir duruma karşı hazırlıklı olun. Çünkü başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Ben şahsen böyle bırakmaktan yanayım. Eğer bu pompa mekanizmasının içinde bir yay varsa o yayı da sökün. Çünkü o zaman bu şekilde geride kalmıyor. Hep bu şekilde duruyor.
Naçizane fikrim. Bunu böyle yapabilirsiniz. Şimdi benim tüfeğim alttan alıp alttan attığı için İTK klonu. Sizdekiler genelde mekanizma yanındadır. Onlarda mermi doldurmak çok daha basittir. Böyle getirirsin, tak koyarsın, basarsın. Ama ben de biraz daha zahmetli. Onu bilin istedim. Evet dostlar. Bugünkü içeriğimiz pompalı tüfeği evde nasıl bulundurmalıyız? Benim tavsiyem bu şekilde kurulu vaziyette bulundurmak. Gördüğünüz gibi. Bu her zaman elzemdir. Bilginiz olsun. Çünkü ne zaman nerede saldırganla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Velhasılı kendimizi koruyalım. Ailemizi ve çevremizi koruyalım. Evet dostlar. Bugünkü içeriğimizin konusu pompalı tüfeğimizi evde nasıl bulundurmalıyız? Ya da işte bir saldırıya karşı hazırlık yaparken nasıl bir, mesela ben böyle bir şey yaptım, siz daha farklı yapabilirsiniz. Sistem uygulamalıyız. Bununla ilgili bir içerik oluşturduk. Dostlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.